Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Eğlence burada başlar. Bugün otobüs simülatör oynayacağız. Bu videoyu biraz satmak için ben önden başladım. Yani sizi sev sizleri seviyorum ama videolar uzun olunca inmiyor, izleyemiyorsunuz. O yüzden böyle kısa videolar yapıyorum. Yarın iki video gelecek mesela. Dün çılgın işlerde güzel videomuz vardı. Kusura bakmayın yani böyle olduğu için. Allah! Ya önüme niye çıkıyorsun gerizekalı ya? Aynamı kırdım ya. Al hakkı benim ya. Ay bende de hata var. Gel buraya sen. Bak ben bir otobüsüm. Bana böyle davranamazsın lan. Sen kime afra afra şekil yapıyorsun çocuğum? Bitmiyor araba. Şimdi. Aynayı açalım. Allah Allah, yavaş vurun bari. Allah sizin kahretsin ya. Vallahi ya. Böyle şey mi olur ya?
Sağa dönün.
Duruyorum. Arkadaşlar offroad otobüsüyüm. Ben rally şoförüyüm. Çok kötü vurduk ama biraz yönlenirsin. Ne öyle hep içten içten. Ah. Tunceli.
Arkadaşlar orada biz. E ben çarpacağım dedim. Sabah oluyor. Arkadaşlar. Yavuzlar için esela. Abi ne polise mi çarptık? Ben dıştan süremiyorum abi ya. Ambulansa çarptık.
Sağdan çıkın.
Arkadaşlar izleyin bak. Hu! Gördüğünüz gibi giden bir güç. Sabitleyici. yüz, yüz, yüz on diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı gidiyorum. Bayağı hızlı git. Eyvah, henüz bir araba çıkmaz çünkü çok kötü toslarız. Ha, diğer tren nerede ya?
Düz devam edin.
Ayna kırıyorduk. Dın. Gidiyor, gidiyor, nerelere gidiyor, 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 nerelere gidiyor.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Ve evet arkadaşlar, sefer bitti bitecek ve bugünlük benden bu kadar olacak. Bugün kısa bir sefer yaptık yani ben tam yaptım ama yirmi yedi kilometreyi kendim ettim. Diyorlar çok uzun olup inmiyor diye. Şimdi şurayı park ederiz, bir sürü dakika gidecek.
Ya beşinci perine park etsem olmuyor mu? İlla üçe park edeceksin diyorlar ya. Şeyce park edemedim hiç. Kapı açık, bagaj açık halde gidiyoruz ama.
Sayın sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Aracımızdan ayrılmadan önce